Merhaba astroloji severler, ben astrolog Sinem Angay. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere 2024'ün son yeni ayından bahsedeceğim. 31 Aralık Türkiye saatiyle 1.26 sularına gerçekleşecek olan bu yeni ayımız Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek. Ve Faces sabit yıldızının 9 derecesinde etkili olacak bir yeni ay olacak. Bu yeni ay bize yenilikler getirecek elbette ki ama oldukça direnç gösteren olayları da beraberine getirecek. Sabrımızı adeta sınayacak cinsten olacak bu yeni ay. Planlı ve programlı ilerlemek hiç olmadığı kadar çok mühim olacak hayatlarımızda arkadaşlar. Satürn etkili bir dolunay, yeni ay. Aynı zamanda süper bir yeni ay aslında. Bir dolunay görünümünde bir yeni ay olacak. Satürn destekli bir yeni ay olacağı için hayatımıza kalıcı temaları getirecek ve kalıcı olaylarla yüzleşeceğimiz bir süreç olacak. Aynı zamanda Merkür-Jüpiter karşıtlığı bu dolunayla birlikte daha görünür olacak. Eğitim, öğretim hayatında ve akademik konularla ilgili haberler duyacağız bu konuda, bu dönemlerde. Ülke gündemimizde de 7. ev vurgusunda olacak ve ülkemizin diğer ülkelerle olan anlaşmalar, sözleşmeler, imza konuları gündeme gelebilir. Aynı zamanda bu yeni ayda medya, iletişim sektörleri ve sosyal mecralara dair yeni planlamalar ve kısıtlamaların geldiğini duyabiliriz. Çocuklarımızın eğitim, öğretim hayatıyla ilgili yeni kararlar alınabilir ve halk tarafından bunlar çok iyi karşılanmayabilir. Bu dönem kalabalık ortamlarda bulunmamak gerekiyor özellikle arkadaşlar. Kazalara, yaralanmalara ve kargaşalara çok açık olduğumuz zamanlar olacak bu yeni ayla birlikte. Eğlence yerleri, eğlence sektöründe kazalar, patlamalar olabilir. Havayolu şirketleri, havayolu firmaları ile ilgili gündemler gerçekleşebilir. İkili ilişkilerde Venüs, Uranüs karesi olacağı için ilişkilerde ani kopuşlar söz konusu olabilir. Bağlanma ve özgürleşme temalarıyla arasında çok gidip gelinen noktalar olabilir ve kararsız kalınan süreçler yaşanabilir. Çocuklarımızla ilgili gündemlerden bahsetmiştim. Eğitim hayatı ile ilgili keza kararlar alınacak. Aynı zamanda bu dönem çocuklarımıza da çok daha dikkat etmemiz gereken süreçler olacak. Daha korumacı davranmamız gerekecek onların sağlıklarıyla, gündelik hayatıyla ilgili onlara. Dünya genelinde ise asgari güç veya düşüşler bu güçlerde, volkanik patlamalar, depremlerin tetiklendiği, kazalar ve yaralanmalara açık olunan bir süreç olacak. Aynı zamanda salgın mikrobik hastalıklar da keza bu dönemde baş gösterebilir. Merkür Neptün karesi yeni ay sonrasında etkili olacak ve bu yeni ay ile birlikte kandırılma, dolandırılma, verilen sözlerin tutulmadığına şahitlik edeceğiz. Hepimiz şahit olacağız. Yeni ayın etkisi artı 10 gün ve eksi 10 gün süre zarfına etkiler arkadaşlar. En çok etki alacak burçlarımız da oğlaklar, teraziler, koçlar ve yengeçler olacak.
Koç ve yükselen koçlar, sevgili koçlar, bu yeni ayın sizin hayatınızdaki teması iş ve kariyer alanınıza ışık tutacak. Mars Aslan Burcu'ndaki retrosu zaten sizlerin hareket alanını oldukça sınırladı. Sizler hareket etmeyi seversiniz, cesur, öncü burçsunuz. Bu Oğlak yeni ayı ise sürdürme potansiyeliyle çalışacak bir yeni ay olacağı için sizler başlatmayı daha çok seveceksiniz ve bu dönemde hayatınıza yeni bir başlangıç gelmesi an meselesi her an sizler için. Merkür'ün Jüpiter karşıtlığı ile birlikte seyahat alanınız hız kazanacak. Yalnız trafikte dikkat etmeniz gereken açıları gösteriyor gökyüzü. Eğitim hayatınız, ticaret alım satım konularınız ve tatil planlarınızın çok aktif olduğu bir hafta olacak sizler için. Boğa ve yükselen boğalar, sevgili boğalar, bu yeni ay ile birlikte sizlerin tatil planları ve seyahatleriniz hız kazanacak. Davalık ve mahkemelik süreçleriniz varsa buna dair gündemleriniz oluşabilir ya da sonuçlanabilir. Evrak işleriniz, vize, pasaport işlemleri, gümrük işleriyle ilgili gündemler keza gelişebilir. Kardeşleriniz, yakın çevreniz, akrabalarınızla ilgili gündemleriniz gelişebilir ve parasal konular yine aynı zamanda bu dönemde aktifleşebilir. Yeni bir eğitim, öğrenime başlayabilirsiniz. Keza Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile çocuklarınıza dair bir gündeminiz gerçekleşebilir. Onların hayatına bir eğitim alması gereken ya da hobisiyle ilgili yeni bir dönem başlayabilir ve sizlerden de bu dönemle ilgili biraz para çıkışlarınız aktifleşebilecek. Venüs-Uranüs açısıyla birlikte hayatınızdaki eşinizle, babanızla ve patronlarınızla, otorite figürleriyle ilgili bu dönemde ilişkiyi doğru yönetmenizi tavsiye ediyorum. İkizler ve yükselen ikizler, sevgili ikizler, bu yeni ay ile birlikte sizlerin bankalar, krediler, var olan borçlarınızla bir yapılandırma sürecine gireceğiniz bir dönem olacak. Seyahatlerinizde bu dönem trafikte dikkat etmeniz gereken açılar var gökyüzünde. Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile sizlerin ikili ilişkilerinde ve imza koşullarında verilen sözlere konusunda çok daha dikkatli ve temkinli olmanız gereken bir süreç olacak. İlişkilerinizde kandırılmaya ve kandırmaya açık olduğunuz süreçler sevgili ikizler. Yeni aya Satürn desteği ile ödemeler konusunda sizler için değişik fırsatlı şanslar ve kolaylıklar gelecek hayatınıza. Yengeç ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler, bu yeni ay sizlerin ikili ilişkileri, ortaklı işleri ve işbirliklerine ışık tutacak cinsten. Jüpiter'in İkizler Burcu'nda olması sizlerin 12. ev bilinçaltı evinizi şu an oldukça zorluyor. Bu süreçte Jüpiter'in sizin burcunuza yani Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte sizleri derin bir oh çektirecek. Maddi manevi konularda sizlerin Mayıs sonuna kadar hayatınıza bir yapılanma süreci olacak sevgili yengeçler. Yeni ay Satürn destekli ve bu dönemde yurt dışı bağlantılı işleriniz, şehir dışı bağlantılı işleriniz konusunda bir fırsat gelebilir sizlere. Eşinizle veya sevgilinizle tatil planları yapabilirsiniz bu dönemde. Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile birlikte birilerine bu dönem borç verirken çok dikkatli ve temkinli olun. Sağlık konularınıza da dikkat etmeniz gereken bir süreç. Çok acil değilse bu dönemde ameliyat konularını biraz ertelemeniz sizler için iyi olacak.
Aslan ve yükselen aslanlar, sevgili aslanlar, bu yeni ay sizlerin gündelik hayatınıza, iş hayatınıza ve sağlık konularınıza ışık tutacak. Varsa evcil hayvanınızla ilgili bu dönemde gündemleriniz gelişebilir. Çocukları olan bu dönem çocuklarıyla ilgili bir gündemi söz konusu olabilir. Mars'ın burcunuzda hareket etmesiyle birlikte sizleri maddi konularda ani gelişmeler ve ödemeleriniz bu dönemde açığa çıkabilir. Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile birlikte ani gelişen ödemeler yine söz konusu olabilir. Venüs-Uranüs karesi ile birlikte sizlerin flört ve ilişkiler anlamında da iletişimde bu dönem çok dikkat etmesi gerekiyor sevgili aslanlar. Ani kopuşlar söz konusu çünkü gökyüzünde. Kafa karışıklığınız, dalgınlığınız, mantık mı, duygular mı dediğiniz süreçler ön planda olacak. Bu dönemde dişleriniz, dizleriniz, kalp ve dolaşım sisteminize de dikkat etmeniz gereken bir süreç. Başak ve yükselen başaklar, sevgili başaklar, bu yeni ay bekar olanların aşk ve flört hayatını aktifleştirirken evli olanların çocuklarıyla ilgili gündemlerini söz konusu olacak. Merkür-Jüpiter karşıtlığında oldukça kafanızın karışık olduğu bir süreçler. Ani kararlar vermeyin bu dönemde. Ailenizle ilgili ani gündemleriniz gelişebilir. Şehir değişikliği, iş değişikliği gündemleriniz oldukça kafanızı bu dönem karıştıracak sizlerin. Yatırımlar ve hobilerinizle ilgili hareketlenmeler ve kararlar vermeniz gereken gündemler oluşabilir keza. Venüs ve Uranüs karesiyle birlikte gündelik iş hayatınız da ticaret ilişkilerinizde, iletişiminizde de dikkat etmeniz gerektiğini gösteriyor gökyüzü. Aniden şartların değişebileceğini gösteriyor aynı zamanda. Bu süreçte daha sakin kalmaya ve iletişimi doğru yönetmeye çalışmak sizler için çok faydalı olacaktır. Terazi ve yükselen teraziler, sevgili teraziler, bu yeni ay sizlerin aile hayatına ve köklerine ışık tutacak. Hayatınızda önemli zamanlar geçiriyorsunuz sizler. Taşınma, ev alma gündemleriniz gelişebilir. Aile içi gerilimlere ve iletişimde dikkat etmeniz gereken zamanlar söz konusu olacak sizlerin. Aynı zamanda kadın figürleriyle ilgili iletişimde anlaşmazlıklar bu dönem dikkat çekiyor. Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile hobilerinize ve çocuklarınıza dair yeni kararlar alabilirsiniz. Yeni bir ilişki teklifi gelebilir keza sizler için. Yurt dışı ile ilgili haberleşme ve iletişim trafiğiniz oldukça aktif olacak. Yatırım konusunda ve çocuklarınızla iletişimde bu dönem fevri tavırlardan ve kararlardan uzak durmanız gerekiyor. Sakin kalmak ve mantıklı davranmak sizler için önemli olacak. Akrep ve yükselen akrepler, sevgili akrepler, bu yeni ay sizlerin kardeşleriniz, yakın çevreniz, akrabalarınız, kuzenleriniz ve iletişim alanınıza ışık tutacak cinsten. Dijital mecralarda, sosyal medya ile ilgili yaptığınız işleriniz varsa bu dönemde oldukça iletişim trafiğiniz hız kazanacak. Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile yatırımlarınız konusunda risk almak konusunda çok temkinli olmanız gerekiyor sevgili akrepler. Ani ödemeler, ani gündemler bu dönemde gelişebilir.
Venüs-Uranüs karesi ile birlikte aile bireyleri ve ebeveynler ile bu dönem ani kopuşlar ve oldukça iletişimin gergin olduğu süreçler olabilir hayatınızda. Mars Aslan retro sürecinde ise sizleri kariyer hayatında oldukça zorladı ve hak ettiğiniz yerde değil olduğunuzu sürekli sorguladığınız, hak edişinizi sorguladığınız bir süreç oldu sizler için. Mars Yengeç seyrine geçince sizler de kariyer hayatınıza bir ivme kazanacaksınız. Yay ve yükselen yaylar, sevgili yaylar, bu yeni ay sizlerin para evine ışık tutacak. Önceden beklediğiniz paralar bu dönem gelebilir. Hukuksal konular ve davalık konularınızla ilgili resmi evraklar konusunda zorlanmalar olabilir hayatınızda bu dönem. Aile ve miras konularında yine keza bir zorlanma olabilir. Mars'ın Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte sizlerin hayatına bir ferahlama, şans ve fırsat gelecek sizlere. Merkür Jüpiter karşıtlığında bu dönem imza işlerinde, ortaklı işler konusunda sıkıntılar yaşanabilir. Aman dikkat. Venüs-Uranüs karesi ile kardeşler ve yakın çevreniz ile ilgili iletişimde sıkıntılı süreçler yaşanabilir. İletişimi doğru yönetmenizi tavsiye ediyorum. Yeni bir araç alımı söz konusu olabilir hayatınızda ya da var olan aracınızı satıp yenisiyle değiştirmek söz konusu olabilir. Zihninize bu dönem çok dolu, kariyerinizle ilgili de uğraşacağınız bir dönem olacak sizler için. Oğlak ve yükselen oğlaklar, sevgili oğlaklar, bu yeni ay sizlerin burcunda gerçekleşirken 2025'e sizleri çok daha kararlı girmenizi sağlayacak. Yeni fırsatlar ve alım satım konusunda gündemleriniz gelişecek bu yeni ay ile birlikte. Ailevi konularda belirsizlikler bu dönem sizleri biraz yorabilir. Mars'ın Aslan burcundaki retro süreciyle birlikte para akışınızı, harcamalarınız bu dönem artış gösterebilir. İşten ayrılanlar ve iş değişikliğine gidenler olacak yine keza bu dönemde. Yolculuklar ve seyahatler için harcamalarınız artış gösterebilir. Sağlık konularında diş, diş eti hassasiyetleri, saçlar, kemiklerle ilgili gündemler ve bakımlar bu dönem olabilir. İkili ilişkilerde sonlanmalar olabilir keza hayatınızda. Kararlarınızı gözden geçireceğiniz, geleceğe dair daha net, emin adımlar atacağınız bir yeni ay sizleri bekliyor olacak. Kova ve yükselen kovalar, sevgili kovalar, bu yeni ay sizlerin bilinçaltına ışık tutacak. Bu dönemde sizler inzivaya çekilmek isteyeceğiniz, ruh, beden sağlığınız için dengede tutmak için daha derinleşmek isteyeceğiniz, duygularınızı ve kendinizi çok daha tanımak isteyeceğiniz bir süreç olacak. Bilinçaltınıza ve meditasyonla ilgili bu dönem çalışmalar yapabilirsiniz. Bilinçaltınıza yatırım yapmak için spiritüel konulara odaklandığınız bir süreç olacak. Bu dönem gizli düşmanlarınız ortaya çıkabilir. Dikkat kovalar. Parasal yatırım alanlarında da ilgili bu dönem düşünceleriniz, ani düşünceleriniz ve projeleriniz gelişebilir. Merkür-Jüpiter karşıtlığı ile çocuklarınızla ilgili bu dönem anlaşmazlıklar olabilir. Dikkat. Arkadaş çevrenizi ve sosyal çevrenizi bu dönem gözden geçirip irdeleyeceksiniz 2025'e girmeden önce. İletişimde sakin kalmaya, fevri kararlar almamaya ve dürtüsel davranmamaya dikkat edin sevgili kovalar.
Balık ve yükselen balıklar, sevgili balıklar, bu yeni ay sizlerin sosyal çevresine ışık tutacak. Sosyal mecralarda, sosyal organizasyonlarda çokça bulunacağınız bir dönem olacak. Yeni tanışmalar, yeni fırsatlar gelecek sizler için. Bu dönemde sağlık konusuyla ilgili bağışıklık sisteminize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Diş ve diş eti hassasiyetleriniz bu dönem oluşabilir. Merkür'ün Jüpiter karşıtlığı ile verilen sözler tutulmayabilir hayatlarınızda. Kariyer ve iş hayatınızda bu dönem anlaşmazlıklar gelişebilir. Ev ve aile ile gergin iletişim söz konusu olabilir. Güzel bir hobiye başlayabilirsiniz bu dönemde. Sosyal derneklere üye olabilirsiniz. Venüs Balık burcuna geçeceği zaman sizler hayatınıza çiftler, bolluk, bereket ve şans gelecek aynı zamanda. Tüm ilişkilerinizde güç savaşlarından bu dönem uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük bu kadar sevgili astroloji severler. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip edip videolarımı beğeni atıp ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Işığınız hep parlasın. Sağlıcakla kalın.